İşte Analiz programı olarak Kahramanmaraş'ta Çakır Mutfağa konuk olduk ve yanımızda Yıldıray Bey var. Yıldıray Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz, müessesemizi onurlandırdınız. Ben bin dokuz yüz altmış üç Kahramanmaraş doğumluyum. Evliyim, dört çocuk babasıyım, iki kızım, iki oğlum var. Sektöre ilkokulu bitirdikten sonra çıraklık, kalfalık, ustalık ve daha sonra imalata kendi işimizi kuraraktan ürün üretmeye başladık. O gündür bugündür de yani aşağı yukarı bir otuz beş kırk senedir de bu sektörde hizmet etmekteyiz.
Yıldıray Bey, ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Biz üretici bir firmayız. Yani metale şekil veriyoruz. Yani bu ürün evdeki kullandığımız bir çelik çaydanlık da olabilir. Bu ürün bir çelik tencere de olabilir. Bir bakır sürahi de olabilir. Biz her şeye metale şekil verebiliyoruz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Bizim ürettiğimiz ürünlere güvenmelerini rica ediyorum. Ülkemiz artık yani İtalya'dan gelen bir ürünle bizim ülkemizdeki çıkan bir ürünün arasında bir fark olmadığını, o fiyatı Türk malı olaraktan ödendiğinde ondan daha fazla kalite alacaklarına inanmalarını istiyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.